Bu video Anadolu Üniversitesi çıkmış sesli sınav sorularıdır. Sorular vize, final ve yaz okulu dahil olmak üzere hazırlanmıştır. PDF haline ulaşmak isteyenler aşağıdaki açıklama bölümünden Telegram kanalımıza katılabilirler. Bizlere destek olmak için videoları beğenip abone olmayı unutmayınız. Ayrıca ilginizi çeken ve merak ettiğiniz konularla ilgili videolarımız için diğer YouTube kanallarımıza açıklama linkinden ulaşıp bakabilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi diğer görsel yardımlarla ve yazılı veya sözlü kelimelerle tutarlı ve standart olmayı ifade eden görsel yardım ölçütüdür? Cevap: birlik. Toplantılarda olumlu düşünmeleri ile ayırt edilen kişiler kimlerdir? Cevap: İyimser. Toplantıların başarısız olmasının birincil nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: toplantı düzenleyenlerin toplantı yönetimi konusunda eğitilmemiş olması. Aşağıdakilerden hangisi 10 kişiden büyük olan toplantı gruplarının avantajlarından biridir? Cevap: sabotajcılar üzerindeki grup baskısı. Aşağıdakilerden hangisi sunuşları etkili kılan özelliklerden biri değildir? Cevap: konuşmacının şöhretli biri olması. Toplantının yürütülmesinde öncelikli sorumlular aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: liderler. Aşağıdakilerden hangisi toplantıları etkisiz kılan öğeler arasında yer almaz? Cevap: rakipler. Grup en basit biçimde bir insan topluluğudur. Ancak her rastgele toplanmış insan topluluğu grup sayılamaz. Bir topluluğun grup sayılabilmesi için hiç olmazsa ortak bir amaç için bir araya gelmeleri ve etkileşim içinde olmaları gerekir. Yukarıdaki cümle çerçevesinde aşağıdakilerden hangisi grubun gösterdiği özelliklerden biri olamaz? Cevap: birliklerinin kolektif bir algısı yoktur. Sunumlarda giriş bölümünün amacına ulaşabilmesi ve dinleyicilerde durgunluğu kırabilmesi için aşağıdaki öğelerden hangisi kullanılır? Cevap: mizahi öğeler. Aşağıdakilerden hangisi sunuşta düşüncelerin sıralanmasında kullanılan temel noktadan biridir? Cevap: sunuş amaçları. Sunuşun en can alıcı noktası aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: ana fikir. Aşağıdakilerden hangisi toplantının ustaca yönetildiğinin göstergelerinden biri değildir? Cevap: tercih edilen toplantı türü. İşletmelerde beklenilmeyen ve önceden sezilmeyen, çabuk cevap verilmesi gereken, örgütün önleme ve uyum yöntemlerini yetersiz hale getirerek mevcut değerlerini, amaçlarını ve varsayımlarını tehdit eden duruma ne ad verilir? Cevap: kriz.
Aşağıdakilerden hangisi toplantı liderlerinin sorumlulukları arasında yer alır? Cevap: toplantının amaç ve hedeflerini belirlemek. Denetleyebilmek açısından toplantı sonrasında katılımcılara uygulanan en iyi yöntem aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: anket. Sunuş çıktılarının belirlenmesindeki amaç aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: hedef kitlenin ne yapacağını. Bazı uzmanlara göre sunuş ve eğitim gibi bir takım etkinliklerdeki en yoğun ve başa çıkılması en zor gürültü türü aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: psikolojik. Toplantının hedeflerine ulaşmasını engelleyen ya da yavaşlatan her türlü davranış biçimine genel olarak ne ad verilir? Cevap: fonksiyonsuz davranış. Akıllı tahtaların en büyük özelliği aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Cevap: interaktif olması. Aşağıdakilerden hangisi dinleme becerisini geliştirme yolundaki davranışsal engellerden biridir? Cevap: kültürel şaşkınlık. Aşağıdakilerden hangisi yasa gereği yapılması zorunlu toplantılardan biridir? Cevap: dernek genel kurul toplantısı. Toplantıların sunuş aşamalarında gerçekleştirilen son etkinlik aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: öneriler getirme. 1. Kurumsal belgeler, kayıtlar. 2. Yapılan çalışma örnekleri. 3. Odak grup görüşmeleri. Yukarıdaki veri toplama tekniklerinden hangileri sunu yapılacak hedef kitle hakkında kullanılırsa daha çok veriye ulaşılabilir? Cevap: 1, 2 ve 3. Müzakerelerde farklı olan alanların ortaya konulduğu ve bu farklılıkların sebeplerinin incelendiği aşama aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: çalkalanma. Aşağıdakilerden hangisi toplantıdan sonra bütün katılımcılara gönderilecek iletişim ve eylem planı formunda yer alan başlıklardan biri değildir? Cevap: toplantı maliyeti. Aşağıdakilerden hangisi toplantıların amaçlarından biri değildir? Cevap: sosyal olma ihtiyacı. Aşağıdakilerden hangisi sunuşların yapılma nedenlerinden biri değildir? Cevap: yargılamak. Aşağıdakilerden hangisi profesyonel bir toplantı yöneticisinin ustalaşması gereken konulardan biri değildir? Cevap: toplantının özetlenmesi. İnsanların bir araya gelip bir grup oluşturmaya başlarken konumlarını ve etkilerini denediği aşama aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: şekillenme. Bizlere destek olmak için videoları beğenip abone olmayı unutmayınız. Sunuşların girişlerinde ve bazen sonuç bölümünde herhangi bir fikri örneklemek veya açıklamak üzere aşağıdakilerden hangisi kullanılır? Cevap: kısa öyküler. Çoklu ortam sunuları için kullanılan en yaygın yazılım aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: PowerPoint.
Aşağıdakilerden hangisi etkili bir ana fikir cümlesi değildir? Cevap: İçerikte kullanılacak olan etkileşim türlerini belirleyebileceksiniz. Aşağıdakilerden hangisi dinleme becerisi geliştirme yolunda mevcut psikolojik engellerden biri değildir? Cevap: karışıklık. Slaytların basit bir şekilde bırakılması, beyaz tahta kullanımı hazırlık aşamalarından hangisine girer? Cevap: İçerik. Video konferanslarda katılımcıların en fazla kaç kişi olması önerilmektedir? Cevap: 8 kişi. Aşağıdaki cümlelerden hangisi gruplarda karar vermenin sakıncalarındandır? Cevap: Baskın üyeler. Aşağıdakilerden hangisi sunuş kaygısıyla başa çıkmak için önerilen uygulamalardan biri değildir? Cevap: Sunuştan önce eğlenmek için dışarıda zaman geçirmek. Aşağıdakilerden hangisi oy çokluğu ile karar almanın üstünlüklerinden biridir? Cevap: Sorunları karara bağlamak için adil bir yol olduğunun düşünülmesi. Aşağıdakilerden hangisi toplantıya hazırlanırken gerçekleştirilmesi önerilen uygulamalardan biri değildir? Cevap: Gündemin ayrılması. Aşağıdakilerden hangisi doğruyu söylemekle diplomasi uygulamak arasındaki dengeyi sağlamak için uygulanması önerilen standartlardan biri değildir? Cevap: Kesin konuşmak. Toplantılarda katılımcıların birbirlerini algılamalarını, tahlillerini, önermelerini ve kendi düşünce şekillerini diğerlerinin düşüncelerinin ışığında dile getirmelerini sağlayan etkinliğe ne ad verilir? Cevap: Sohbet. Topluluk içine çıkamama, topluluk içinde konuşamama, yeni insanlarla tanışamama gibi korkulara ve kaygılara ne ad verilir? Cevap: Sosyal fobi. Çatışmayı iddiacılık ve işbirliği olarak boyutlandıran çatışma modeli aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Thomas'ın çatışma yönetimi modeli. Aşağıdakilerden hangisi beyaz tahtanın dezavantajlarından biridir? Cevap: Dinleyenlerle göz temasının kaybolmasına neden olmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi sanal toplantılarda yöneticilerin katılımcıları motive etmek için başvurduğu yöntemlerden biri değildir? Cevap: Ekip üyeleriyle ayda en az 3 kez birebir görüşme yapmak. Aşağıdakilerden hangisi bir sunum sırasında gerginliğimizi saklamak adına kaçınmamız gereken mimik ve jestlerden biridir? Cevap: Kolları okşama. Slaytlarda kullanılacak olan görsel yardımcının tüm izleyiciler için açık ve okunabilir olması aşağıdakilerden hangisini ifade eder? Cevap: Görünürlük. Aşağıdakilerden hangisi dinleme becerisini geliştirebilmek için farkına varılması gereken davranışsal engellerden biridir? Cevap: Esnemek. Aşağıdakilerden hangisi bir işaret bağlacıdır? Cevap: Birinci neden.
Örgütlerin çeşitli gereksinimlerine göre planlı ve bilinçli olarak önceden belirlenmiş işlevleri yerine getirmek amacıyla oluşturulan gruplara ne ad verilir? Cevap: biçimsel gruplar. Aşağıdakilerden hangisi sunuşlar için yapılan sınıflandırmalardan biri değildir? Cevap: popüler. Verimlilik açısından toplantı gündeminin katılımcılara kaç gün önceden dağıtılması gerekir? Cevap: 3. 1. Sunuş toplantıları. 2. Komisyon toplantıları. 3. Sorun çözme toplantıları. 4. Karar verme toplantıları. Yukarıdakilerden hangileri işlevlerine göre toplantı türleri arasında yer alır? Cevap: 1, 3 ve 4. Önceliklerin belirlenmesinde tüm yöntemlerin atası konumunda olan ve yapılması gereken her bir işin önceliği konusunda duygusal davranılmasına izin vermeden bir değer sağlayan zaman yönetimi sistemine ne ad verilir? Cevap: ABC sistemi. Aşağıdakilerin hangisi sunum yaparken konuşmaya başlamanın inceliklerinden biri değildir? Cevap: akrostişlerden yararlanma. 1. Fikir ve bilgi iletişimini artırmak. 2. Mesleki ilerleme fırsatlarını artırmak. 3. Özgüveni artırmak. 4. Kendini ispat etmek. Yukarıdakilerden hangileri başarılı bir sunum yapmayı öğrenmenin faydaları arasında yer alır? Cevap: 1, 2 ve 3. Başarılı sunum yapan kişilerin yakın ilişkiler kurmaları ve sunum boyunca bu ilişkiyi sürdürmeleri, dikkatli bir plan yapmaları aşağıdaki hangi başarılı sunum kapsamında yer alır? Cevap: güvenle iletişim kurmak. Bir örgütte yapılan toplantıların örgütün toplam yıllık çalışma süresine oranı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: %15. Bizlere destek olmak için videoları beğenip abone olmayı unutmayınız. Mandel'e göre aşağıdakilerden hangisi konuşmacı eğilimlerinden biri değildir? Cevap: ilgisiz kalma. Aşağıdakilerden hangisi kurumsal alanı ilgilendiren toplantılarda toplantıların sağlıklı bir biçimde işlenmesinin önündeki en büyük engellerden biridir? Cevap: kişilerin farklı özelliklerini hedef alan konuşmalar. Antik Roma'da Rostra adı verilen alanlar hangi amaçla kullanılıyordu? Cevap: politik konular ve tarihi konuşmalar yapmak. Aşağıdakilerden hangisi bir toplantıda kolaylaştırıcı görevini üstlenen kişinin sorumluluklarından biridir? Cevap: tartışma, sorun çözme ve karar alma süreçlerinde katılımcılara yol göstericilik yapar. Aşağıdakilerden hangisi grup bağlılığını artıran faktörlerden biridir? Cevap: grubun olgun bir gelişme göstermesi.
Aşağıdakilerden hangisi grup içinde çalışmanın faydalarından biri değildir? Cevap: performans değerlendirmenin daha kolay olması. Aşağıdakilerden hangisi grup normlarının amaçlarından bir tanesi değildir? Cevap: toplu halde yaşamanın kalitesini artırır. Aşağıdakilerden hangisi grup sunumlarında teknik açıdan dikkat edilecek unsurlardandır? Cevap: sunum sırasında görselleri konuşmacı dışında birisi idare eder. Aşağıdakilerden hangisi bir sunumun amacı olamaz? Cevap: demoralize etme. Sunum içeriği oluşturulurken sunumun gövde kısmına hangi bilgilerin ekleneceğine karar vermek ve bu bilgileri mantıksal bir sıraya göre düzenlemek için izlenecek ilk adım aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: birincil mesajı ifade eden bir cümlenin yazılması. Aşağıdakilerden hangisi sanal toplantıyı kolaylaştırmak için başvurulan yöntemlerden biridir? Cevap: katılımcılara ismiyle hitap etmek. Hazırlık aşaması diğerlerine göre daha kolay olan toplantı, görüşme türü aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: audio konferans. Aşağıdakilerden hangisi başarılı bir sunum için ele alınması gereken temel ilkelerden biri değildir? Cevap: zaman kısıtlamasından kurtulma. Toplantının gündemini belirleme sorumluluğu aşağıdakilerden hangisine aittir? Cevap: oturum başkanına. Aşağıdakilerden hangisi yapılacak olan sunumda hedef kitleyi analiz ederken göz önüne alınması gereken öğelerden biri değildir? Cevap: sunum teknolojisi. Örgütte bir sorunun çözümü için uzman kişilerin yüz yüze görüşmeler ve bir arada tartışmalar yapmadan bir konu hakkında karar vermelerine ve uzlaşmalarına olanak sağlayan bir yöntemdir. Bu teknikte katılımcılar birbiriyle iletişim kurmaz ve bir araya gelmezler. Bunun yerine birbirleriyle bilgisayar ağları ya da diğer bağlantı araçları yoluyla yazışırlar. Yukarıda sözü edilen karar verme tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Delphi tekniği. Sunumlarda görsel öğe olarak fotoğraf kullanmak yerine tercih edilmesi gereken aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: çizim. Aşağıdakilerden hangisi çatışmaların genellikle meydana gelme nedenlerinden biri değildir? Cevap: yönetimin değişmesi. Nokta nokta fikirleri iyi veya kötü olarak değerlendirmeden çok fazla bilgi üretimine olanak tanır. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangisi doğru şekilde tamamlar? Cevap: beyin fırtınası. Diğerlerinden etkin biçimde öğrenmek için yararlanılan temel beceri aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: dinleme. Aşağıdakilerden hangisi işletme içi krizin nedenlerinden biridir? Cevap: örgüt yapısının esnek olmaması sonucunda dinamik çevrede ve rekabette geri kalması.
Grup, en az iki kişiden oluşan ve iletişim içinde olan ve birbirlerini etkileyen bir birleşmedir. Yukarıda yer alan bilgi, grup yapısını etkileyen hangi faktör kapsamında değerlendirilir? Cevap, grubun büyüklüğü. Aşağıdakilerden hangisi bağlılık düzeyi yüksek gruplarda bireylerin gösterdiği davranış ve tutumlardan biri değildir? Cevap, bir üyenin ayrılması durumunda grubun dağılmasına karşı daha çok kırılgan olma. 1. Eğitim vermek. 2. Karar almak. 3. Sorunları çözmek. 4. Motive etmek. 5. Gelir sağlamak. Yukarıdakilerden hangileri toplantının genel amaçları arasında yer alır? Cevap 2, 3 ve 4. Aşağıdakilerden hangisi krize hazırlanmada kullanılabilecek bir hareket planının adımlarından biri değildir? Cevap, çalışanlar işten çıkarılmaya başlanmalı. Aşağıdakilerden hangisi sunum provası yapmanın önemi ile ilgili yanlış bir bilgidir? Cevap, konuşmayı daha rahat ve hatasız okuyabilmeyi sağlar. Aşağıdakilerden hangisi sunum sırasında heyecan yönünden rahatlamaya yardımcı olacak doğru bir öneridir? Cevap, etkinliği görselleştirmeye çalışmak. Aşağıdakilerden hangisi sunum hedeflerini belirlerken sunum mesajının taşıması gereken özellikler arasında yer almaz? Cevap, savunmacı. 1. Konuşmacının deneyimi. 2. Daha önce yapılmış araştırmalar. 3. Kurumsal bilgiler. 4. Yüz yüze görüşmeler. Yukarıdakilerden hangileri sunum oluştururken yararlanılabilecek kaynaklar arasında yer alır? Cevap 1, 2, 3 ve 4. Bizlere destek olmak için videoları beğenip abone olmayı unutmayınız. Aşağıdakilerden hangisi sunumlarda ana noktaların sıralanmasında yapılan düzenleme türleri arasında yer almaz? Cevap, güvenilir bilgiye göre düzenleme. 1. Düşünceleri açık ve net olarak iletmek. 2. Düşünceleri hedef kitleye yöneltmek. 3. Uyarı ve önerileri dikkate almak. 4. Yanlış anlamaları önlemek. Yukarıdakilerden hangileri sunumlarda uygun şartların oluşturulması için dikkat edilmesi gereken özellikler arasında yer alır? Cevap 1, 2, 3 ve 4. Aşağıdakilerden hangisi sunuma destek olacak görsel araçların kullanılması konusunda akılda tutulması gereken bir takım özelliklerden birisi değildir? Cevap, güçlü ve akılda kalıcı bir sunum yapmak için beyaz tahta seçilmelidir. Aşağıdakilerden hangisi bir sunumun ilk adımı olan planlanması dahilinde yapılmaktadır? Cevap, sunumun hedef kitlesinin belirlenmesi. Aşağıdakilerden hangisi kurumsal zaman tuzaklarından biridir? Cevap, koordinasyon eksikliği.
Aşağıdakilerden hangisi sunum stresini azaltmak için sunuşun hemen öncesinde yapılabilecek stratejilerden biri değildir? Cevap: kafein tüketmek. Konu ile ilgili gerçekler, olaylar ve durumlar, nedenleri, etkileri ve sonuçlarıyla detaylı olarak verilir. Genel bir sonuca varabilmek için çeşitli kanıtlar, rakamlar ve raporlar kullanılır. Sunumlarda ana noktaların sıralanmasında yol göstermesi açısından yapılan bu düzenleme aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: tümevarım yöntemi ile düzenleme. Aşağıdakilerden hangisi her görsel yardımın karşılaması gereken ölçütlerden biri değildir? Cevap: sıra dışılık. Bir grup içinde hangi tür davranışın uygun ya da istenmedik olduğunu belirten kurallar sistemine ne ad verilir? Cevap: norm. Aşağıdakilerden hangisi çatışma sürecinin çıktı aşamasının işlevsel olmayan sonuçları arasında gösterilebilir? Cevap: grup bağlılığının azalması. Aşağıdakilerden hangisi grup oluşturma nedenlerinden biri değildir? Cevap: ücret. Bu aşamada grup içinde yüksek düzeyde çatışma yaşanır. Üyeler grubun varlığını kabullenmekle birlikte bireyler üzerindeki baskılara direnç gösterirler. Bu aşama hem kişiler hem gruplar açısından hazmedilmesi en zor aşamadır ve yaşanması kaçınılmazdır. Yukarıda sözü edilen grup gelişim aşaması aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: fırtına. İşletmelerde körlük olarak adlandırılan durum aşağıdakilerden hangisinde doğru ifade edilmiştir? Cevap: kriz sinyallerinin doğru okuyamama. Toplantıların başarıya ulaşmasında anlık etkilere en duyarlı aşama aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: toplantı yönetimi.